Evet kıymetli valim. Selamun aleyküm. Nasılsınız, iyi misiniz?
Allah razı olsun.
İyiyim, sağ olun. Evet.
Başkanım, bu da 800 yıllarında yapılmış bir kilise cami. Buranın mimarisi de Ayasofya Camii İstanbul'da.
Aynı.
Aynısı. Yani büyük, büyük, büyük cami orada Bir kilise cami diye geçiyor.
Bunun adı ne? Kilise Camii.
1922'ye kadar kiliseydi. Bu bölgede sonrasında cami.
Cami çevrilmiş.
Böyle güzel bir özelliği var. Tarihçesini de buraya yazdık.
Tamam.
Ön tarafı da ismini yazıyor. Kilise
Kilise Camisi.
Masamızda güzel bir yer.
Teşekkür ederim.
Anlamlı Ayasofya'nın minyatürü.
Sağ olun.
Sayın Valim, Sayın Genel Başkan.
Çekiyoruz efendim. Sayın Genel Başkanım.
Evet. Sağ olun, teşekkür ederim.
Çekiyoruz efendim. Sağ olun efendim.
Sayın Genel Başkanım, şehrimize hoş geldiniz. Aleykümselam. Hamdolsun efendim. Sizler de sağ olun. Sağ olun. Hoş geldiniz.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Başkan yardımcılarımız, arkadaşlarımız.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Başkan yardımcılarımız. Meclis üyelerimiz, müdürlerimiz.
Hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz?
Sayın Genel Başkanım buradayız.
Evet.
Çerçevesinde sürdürmekteyiz. Büyük Birlik Partisi de Aksaray Teşkilatı olarak bu yerel seçimlerde belediye başkanlığında şahsımıza ve partimize destek verdiler. Ayrıca bu süreçteki bu desteklerinden dolayı da Sayın İl Başkanımıza, teşkilatı ve gönüldaşlarına hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bundan sonraki süreçlerde de çalışmalarımız ortak gaye amaç çerçevesinde devam edeceğini tekrar belirtmek istiyorum. Tekrar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. Sağ olun.
Hayırlı olsun dileklerimizi iletiyorum şahsım, partimiz ve camiamız adına kendisini tebrik ediyorum. Tabii bir yerel seçimi geride bıraktık. Seçim sonuçları ülkemiz için, milletimiz için ve Aksaray'ımız için hayırlı olsun inşallah. Tabii Cumhur İttifakımızın partilerinin ki yerel seçimlerde Üç parti olarak daha çok ittifak halindeydi ki kuruluşuyla öyleydi zaten. AK Parti, işte MHP ve Büyük Birlik Partisi. Tabii ayrı girdiğimiz yerler de oldu. Diyelim işte burada il merkezinde AK Parti'nin de adayı vardı, MHP'nin de adayı vardı. İlçelerde hakeza öyle oldu, beldelerde. Dolayısıyla ama Cumhur İttifakı ruhuna bağlı kalınarak yine kardeşlik içerisinde, birlik içerisinde seçimler gerçekleştirildi. Zaten Evren Bey tecrübeli bir belediye başkanımız. Kendisi mesajlar da bana gelir hep. Belediye faaliyetleriyle ilgili, programlarla ilgili takip ediyoruz yani. Dolayısıyla da. Ondan sonra hayırlı hizmetler yaptı. Arkadaşlarımız da bizler de bu hayırlı hizmetlerin devamını uygun gördük ve halkımız da, Aksaray'da seçmenlerimiz de böyle bir karar verdiler. Kararın Aksaray'ımız için hem partilerimiz hem de ittifakımız için de hayırlı olmasını Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. Tecrübesiyle, bilgi birikimiyle inşallah faydalı, hayırlı, güzel hizmetleri artırarak devam edecektir. Büyük Birlik Partisi olarak biliyorsunuz burada bazı il ve ilçelerde adaylarımız vardı. Demirci Belediye'mizi kazandık. Belediye Başkanımız Ramazan Bey kardeşimiz de burada. O da tecrübeli bir belediye başkanı, çalışkan bir belediye başkanı. İnşallah ona da desteğimiz hem tabii ki Aksaray düzeyinde, valiliğimiz olsun, belediyemiz olsun, hem onları aşan meselelerde Ankara'dan biz de Aksaray'ımız için, Demircimiz için, diğer ilçelerimiz için hangi hizmet gerekiyorsa bu hizmetlerin Aksaray'ımıza getirilmesi için de elimizden gelen tüm gayreti vermeye hazır olduğumuzu da ben burada bir kere daha ifade etmek istiyorum. Ve tekrar Aksaray'ımıza hayırlı olsun. Aksaray gelişen bir ilimiz, büyüyen bir ilimiz, göç alan bir ilimiz. Dolayısıyla da bunda da elbette ki burada görev yapan valilerimizin ve belediye başkanımızın, diğer yetkililerimizin de büyük emekleri var. Onları da ben tebrik ediyorum. Sağlıklı bir büyüme görüyorum Aksaray'da. İnşallah bu şekilde de bu büyümesini devam ettirecektir. Turizm tabii yine büyüyor, gelişiyor. Ihlara Vadisi başta olmak üzere. Tabii ekonomiye de büyük katkı sağlıyor. Onun için ben tekrar kendisine hayırlı olsun diyorum. Meclis üyelerine, belediye başkan yardımcılarına hepsi için hayırlı olsun. Allah hayırlı ve doğru hizmetler yaptırsın inşallah.
Teşekkür ederim.